Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, e, Türkiye'de şu an çok konuşulan Forex'in e, sekiz kanal işlemcili teybi arkadaşlar. Hakikaten e, hani konuşulduğu kadar var. Ses kalitesi muazzam. Yani e, hem S P L'de hem de ses kalitesi isteyen insanlar için gayet başarılı bir teyip olmuş. Şimdi size ufaktan şöyle e, göstereyim ayarlarını arkadaşlar. Şöyle e, uygulamasını indirdikten sonra e, ses ayarlarında şurada ana menüden şurada Sound'a giriyorsunuz. Buradan iki way, üç way, dört nokta iki vesaire seçebilip buradan da e, kanallara göre ayarınızı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. E, ses kalitesi ve R C A voltajı, voltajı gayet iyi. Kesinlikle e, amfinizin e, gain'ini çok açmanıza gerek kalmıyor. Buradan yine time'ını yapabiliyorsunuz. Ondan sonra burada ekstra kolay echo var. Ekstra bass, işte üç D surround var. Bir de buradan detaylı echo var. Biz naturalde kullanıyoruz. Yine buradan detaylı echo'dan ayarını yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra işte renk ayarı vesaire hepsini buradan geçiş yapabiliyorsunuz. B T müzik olsun vesaire. Teybi ellemeden bile sesini açıp kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Gayet güzel. Ses kalitesi dediğim gibi yani çoğu formatı oynatıyor. Hiçbir formatta e, sıkıntı yok. Ve e, enteresan kısmı şöyle göstereyim arkadaşlar. Ses sıfırda ve kesinlikle dip ses yok. Fıslama, çıslama kesinlikle yok. R C A'larımız el yapımı. Zaten biliyorsunuz her zaman el yapımı kullanıyorum. E, amfimiz beş kanal bir amfi. Forex'in e, X A M serisi dört çarpı seksen bir çarpı iki yüz olan bas şu an yok araçta. Ama e, yani fiyat performans anlamında her şeyi yıkmış arkadaşlar. Yani hakikaten fiyat performans anlamında bütün tabuları yıkan bir teyip.
Araçta bir takım yirmi santim Sylvester var. T X altmış N tiz var. Kapılarda orta halli bir midrange var arkadaşlar. Ama e, inanın ses kalitesi hakikaten çok çok başarılı. beş kanal bir amfi var. Öyle üst düzey bir amfi de değil arkadaşlar. Yani e, benden tam not aldı. Öyle söyleyeyim. Yani şu teybi alın. Her sistemde kullanabilirsiniz arkadaşlar. İnanın ses kalitesi muazzam. Yani bu fiyata muazzam, öyle diyeyim yani. Ve bununla baş edebilecek teybin şu an piyasada değeri beş altı binden aşağı değil ve fazlası var. Yani şöyle söyleyeyim. Ben şimdi e, hani çok cihaz kullanmayan insanlar için dört amfi çıkışlı bir cihaz e, her türlü yeterli. Yani benim gibi kapıda bir takım e, mid range kullanıp işte üstte bir mid, full range'de bir tweeter kullanabilirsiniz. Ondan sonra aklınıza geliyor. Arkaya dizin istediğiniz mid range'i. E, birkaç amfide rahat rahat kullanabiliyorsunuz. üç amfi çıkışlı olunca biraz eksik oluyordu. E, bir tane daha olması çok ciddi anlamda avantaj. Yani rahat rahat ayar yapabiliyorsunuz. Tizleri ayrı kesebiliyorsunuz. Yani inanılmaz bir, bunun bir tık level üstünü getiren, yani şöyle söyleyeyim. Bunun daha böyle detaylı ayar yapılanını üreten, yani işlemciler mi işlemciler artık hak getire, öyle söyleyeyim yani arkadaşlar. Bence çok güzel bir cihaz olmuş. E, getirenlerin eline sağlık, Allah razı olsun. Üreten abilerin de artık kim üretiyorsa, belki abla yapıyordur bunu orada. Artık onlardan da e, e, Allah razı olsun diyoruz. İnanın ses kalitesi yani hiç umulduğu gibi değil. Sadece şu ekranı bir tık ileri seviyeye taşıyabilirler. Tuşlar gayet güzel. Basımı biraz şey ama telefondan da kullanabilirsiniz. O yönden sıkıntı değil. Yani telefondan sesini açıp kapayabilir, şarkı geçebilir. Her şeyi yapabilirsiniz. O yüzden hani sadece teyip üzerinden tuşa basmanıza gerek yok. E, o, o yönden kullanım rahatlığı olmuş yani. Hakikaten başarılı e, bir cihaz. Evet arkadaşlar, tekrar görüşmek üzere. Bunun farklı videolarını da çekebilirim. Kendi aracımda da deneme yapmaya niyetim var. Güzel şöyle sağlam midrange'lerle. Bakalım o zaman e, hep birlikte göreceğiz. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.